Selam dostlar. Çok sık sorulan bir soru var. Malum yaz dönemi geldi. Herkes tatile gitmek istiyor ve uzun yol yapma durumu var. Deniyor ki uzun yola gitmeden önce aracımıza neler yapmalıyız? Şimdi bununla ilgili size birazcık bilgilendirme yapacağım. Tabii ki herkesin bir servisi, ustası var. Onlarla da tabii fikir alışverişi yapmakta fayda var. Ama biz hani ulaşamayan, video izleyerek işini çözmek isteyen dostlar için böyle bir video hazırlayalım dedik. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle şunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir aracın her zaman ama kısa mesafe, ama uzun mesafe, şehir içi, şehir dışı, yüksek hız, alçak hız demeden her zaman için kullanmaya hazır olması lazım. Yani bu ne demek? Arabamı açtım, kontağa bastım, çalıştırdım, yola gittiğinden, kullanılabilir olduğundan, bir arızası olmadığından emin olmamız lazım. Bunu öncelikle bir hafızamıza koyalım. Yani her zaman, her mesafede, her mevsimde, her hava şartlarında aracımızın hazır olması bize neyi sağlar? Aracın performansından tam verim alabilmek, sağlıklı bir sürüş yapabilmek, güvenli bir sürüş, yakıt tüketimi optimizasyonu. Bunlar için aracın bakımlı, arızalarının giderilmiş, sağlam olduğunun bilinmesi, böyle tutulması her zaman için bir avantajdır ve olması gerekendir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani düzenli periyotlarda, belirli zaman ve kilometre aralıklarında aracımızın periyodik bakımlarının yapılıyor olması, takip ediliyor olması, vaktinde değişmesi gereken parçaların değişmesi gerekiyor. Tabii şöyle bir durum var. Diyelim ki şehir içinde aracımızı kullanıyoruz. Bir arıza oldu. Aracı oradan bir kurtarıcıyla servise almak, işte kendimiz ulaşmak istediğimiz yere ulaşmak bir taksi veya bir tanıdık vasıtasıyla. Bunlar daha basit olduğu için uzun yolda ekstradan bir önlem alma gereğini hepimiz hissediyoruz. Yani ben de mesela kendi araçlarım her zaman bakımlı ama uzun yola gideceksem mutlaka ben de bir uzun yol öncesi kontroller yapıyorum. Çünkü şehir içinde atıyorum bir yerde aracın yolda kalmasıyla, bir lastiğinin patlamasıyla, bir yerinden yağ veya su kaçırmasıyla o aracın servise götürülmesi ve bizim normal hayatımıza devam edebiliyor olmamız basit. Fakat düşünün yani mesela uzun bir yola gidiyorsunuz. 1000 kilometrelik bir yolculuk yapacaksınız ve gecenin bir yarısı bir dağın kenarında hiç kimseye ulaşamadığınız bir yerde aracınız arızalandığı zaman mali masraflar, orada kaybedilen işte destek için gelecek olan kişileri beklerken geçirilen zaman, ondan sonra araçta aileniz olabilir, çocuğunuz olabilir, yaşlı birisi olabilir, küçük çocuk olabilir, hasta olabilir. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman bir aracın yolda kalmaması her zaman için istenen bir şeydir. Yani bana göre kullandığım araç beni bindiğim zaman istediğim yere ulaştırabiliyor olması benim için çok önemli bir kriterdir. Ben bir tamirci, bir usta olarak bunu düşünüyorsam herkes bu konuda çok hassas olması normal. O yüzden Şimdi bakımlı olmasına rağmen yola gitmeden önce aracımızda nelere bakmalıyız? Tek tek sıralayalım. Arkadaşlar, olmazsa olmaz bir numaralı kuralımız lastikler. Şimdi lastiklerimizin standart bir araçtan bahsediyorum. Tabii ki şimdi arazi aracı, performans aracı, yük taşıma aracı gibi ayırmıyorum. Normal bir standart araç için şu an konuşacağım her şey onunla alakalı. Çünkü farklı arabalarda farklı şeyler söz konusu. Onlarda daha birebir detaylı görüşmek gerekir. Ama standart bir araçta lastik diş kalınlığının 3 mm'nin üzerinde olması önemli. Ayrıca lastiğin takıldıktan sonra kullanım ömrü 5 yılı geçmemiş olması lazım. Diyelim ki diş kalınlığımız 3 mm'nin altına inmiş ya da lastiğimiz 5 yılı aşmış. Ne yapmalıyız? Lastiklerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ayrıca araçta bizim düz gidiş kararlılığını sağlayan rot ayarı dediğimiz kinematik diagnostik sistem diye açılımı vardır bunun. Aracın düz gidiş kararlılığını sağlayan düzeneği, yani ön iki tekerin birbirine olan açısı, arka tekerlerin ön tekere ve birbirine olan açılarının, kamberlerinin, rotlarının, toelerinin ayarına genel anlamda rot ayarı dediğimiz ayar. Bunun tam olması lazım. Balans ayarımızın tam olması lazım. Yani balans ayarı dediğimiz nedir? Belli bir hızla geldiğimiz zaman aracın lastik ve jant birleşimine tekerlek diyoruz ya. Bu tekerleğin ağırlık dengesinin sağlanıp her hızda titremeden, vibrasyon yapmadan gitmesini sağlamak için belirli noktalarına ağırlık takılarak yapılan işlem. Yani balans. Şimdi rot ayarı düz gidiş kararlılığı, balans ayarı da titreşim ve vibrasyona karşı olan ayarlar. Bunların tam olması lazım. Bunları tam yapabilmemiz için de bu sefer bir maddemiz daha ortaya çıkıyor. Ön takım ve arka takımdaki bulunan parçalar. Nedir bunlar? İşte rotlar, rotiller, ondan sonra burçlar, fişekler, çeşitli ara lastik parçaları. Bunların hepsinin sağlıklı bir şekilde boşluksuz olması gerektiği şekilde olması lazım ki rot ve balans ayarımız da tam olsun. Yoksa herhangi bir parçada ön takımda ya arka takımda bozuk olan bir parça var ve boşluk yapıyorsa o boşluk aracımızın düz gidiş kararlılığını bozar. Yani aracı sağa çekmesini, sola çekmesini, düz giderken işte yavaş yavaş bir tarafa doğru akmasına sebep olur. Ayrıca salınım ve sallantı yapar. Boşluk olan parça frene bastığımızda fren kalitesi de aşağı düşürür. Çünkü boşluk yapan bir burçta boşluk olduğu zaman frene bastığımızda yük geriye doğru gelir. Bu da hangi tarafta arızalı parça varsa aracın o tarafa doğru salınım yapmasına sebep olur ve çok tehlikelidir. Yani bunların hepsi birbiriyle komplike olduğu için tekerlekten başladık.
Düzen parçaları, ön ve arka düzen parçalarından bahsettik. Şimdi süspansiyon sistemi, yani amortisörler. Amortisörlerimizin üzerindeki takozların, lastiklerin, bağlantı fişeklerinin sağlam olması lazım. Eğer ki sağlam değil ve boşluk varsa bu bizim fren kalitemizi, yoldaki düz gidiş kararlılığımızı hepsini çok negatif şekilde etkiler. O yüzden süspansiyon sistemimizin de tam sağlıklı ve çalışır olması lazım. Şimdi şöyle de bir durumumuz var arkadaşlar. Diyelim ki lastiklerimiz run flat. Yani ne demek run flat? Araçta lastiklerde bir hava kaçağı olsa dahi tamamen janta oturmaz ve sizin belirli bir hızda, belirli bir mesafeye yola gitmenizi sağlar. Biz buna run flat lastik diyoruz ve bu run flat lastik olan sistemlerde bir stepne, yani yedek lastiğe ihtiyaç duyulmuyor. Çünkü run flat lastik size ihtiyacınız olan lastikçiye kadar, bir servise kadar götürebilir. Diyelim ki run flat lastiklerimiz yok. Standart bir araba sonuçta. O zaman sağlam bir stepnemiz, kirko ve bijon anahtarımız mutlaka araçta olmalı. Bazı araçlarda stepne için yer yok. Ya da işte mesela bagaja koyacaksınız ama aynı zamanda uzun yola gidiyorsunuz, bagajımız dolu. O zaman ne yapmalıyız? En azından bir lastik tamir kiti bulundurabiliriz. Onu da eğer ki ben yapamam, beceremem diyorsak bu lastiklerin havası indiği zaman içine sıkılan bir köpük var. En azından bu köpükten birkaç tane aracımızda bulundurmamız bizim olası bir lastik patlağı veya hava inmesi durumunda yola gitmemizi sağlayabilir arkadaşlar. Çok kritik, önemlidir yani. Şimdi bize tabii ki 20 kilometre hızda da fren lazım. 200 kilometre hızda da fren lazım. Ama dediğim gibi yani artık biz uzun yola çıkacağız madem, bakmamız gereken bir diğer sistem de fren sistemi. Yani fren balatalarımız, fren disklerimiz olması gereken kalınlıkta olması lazım. Bir de mesela yapacağımız yolu hesap edeceğiz. Şimdi ben Ankara'dan yola çıkıyorum. Toplamda geri Ankara'ya dönene kadar 2500 kilometre yol yapacağım. Eğer ki aracımın üzerindeki balata sistemi 1000 kilometre, 1500 kilometre sonra bitecek bir pozisyondaysa tabii ki yola çıkmadan önce bunu değiştirmem gerekiyor. Yani disk ve balata kalınlıklarımız çok önemli. Eskimiş veya tamamen bitmeye yakınsa yola çıkmadan önce mutlaka değiştirmeliyiz. Bir diğer fren sistemiyle alakalı konumuz da fren sistemindeki sıvılar. Yani fren hidroliği dediğimiz. Fren hidroliği bir düzenektir arkadaşlar. Yani siz pedala bastığınızda sistem birbirini iteklemeye başlar. Sıvılar sıkıştırılamaz prensibiyle. İtekledikçe ilk mekanizma, ondan sonra ikinci mekanizma, ondan sonra üçüncü mekanizma. Bunu şöyle sıralayabiliriz. İşte fren resnazu, ana merkez, ondan sonra ABS hidrolik ünitesi, ondan sonra fren, her tekerlekte bulunan fren merkezleri ve aradaki bağlantı boru ve hortum şeklinde olan parçalar. Bunların kesinlikle ama kesinlikle tam sızdırmaz olması lazım. En ufak bir hidrolik sızıntısı Çok büyük bir felakete sebep olabilir. Yani zaten muayene istasyonlarında da insanlar kızıyor ya, işte fren hidroliğim, fren hortumum çatlak, beni muayeneden bıraktı. Evet, aslında senin canını kurtarıyor. Mutlaka bu sistemi çok iyi incelememiz, olası bir sızıntı veya sızıntı potansiyeli olan parçaları değiştirmemiz gerekir. Şimdi arkadaşlar, kabaca bahsettiğim konular aslında bizim teknik olarak aktif güvenlik sistemi dediğimiz parçalar. Yani aktif güvenlik sistemi nedir? Tabii bunun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Aktif güvenlik ve pasif güvenlik adı altında. Hani insanların tam olarak aklında oturması için biraz detaya inmem gerekiyor ama şimdi kabaca şöyle anlatayım. Biz aracı kullanırken bizim güvenli olarak seyahatimizi sağlayan sisteme, kaza yapmamıza engel olan sisteme aktif güvenlik diyoruz. Nedir aktif güvenlik? Mesela frenimiz sağlam olacak. İşte aracımız yolda düzgün gidecek. Lastiğimiz sağlıklı olacak. Camımız, penceremiz kırık olmayacak. Ya da işte yolda giderken bir şeyler potansiyel olarak bizi yoldan çıkartacak veya freni tutmayacak, aracın kontrolünü kaybettirecek şeklinde arızalı olmayacak. Her şeyimiz sağlıklı çalıştığı zaman aktif güvenliğimiz yerinde demektir. Uzun yolda da birazcık daha yüksek hızlara çıktığımız için aktif güvenliğe çok önem vermemiz gerekiyor. Şu ana kadar ben size bundan bahsettim. Şimdi bir de aracımıza gelelim. Yani aracımız ne gibi zarar görebilir? Şimdi o konuya geçiyorum. Yani uzun yolda olası arızalara karşı önlem olarak ne yapabiliriz? Arkadaşlar tabii ki olmazsa olmaz. Hani hep satılık ilanlarında görürüz ya, tüm sıvılar değişti. Tabii ki sıvılar. Nedir bunlar? Motor yağı, şanzıman yağı, işte antifriz, fren hidroliği, direksiyon hidroliği. Buna benzer aracda kullanılan değerli sıvılar var. Yani kullanıldığı yere göre özellikleri olan sıvılar var. Bunların sızdırmaz olması lazım bir. Vakti geldiyse değişmiş olması lazım iki. Her ihtimale karşı, her türlü ihtimale karşı eğer ki yapacağımız kilometre fazlaysa ve yaklaşmışsa değişim zamanı, öncesinden değiştirip yola çıkmamız olası bir motor şanzıman arızalarına, direksiyon pompası arızalarına karşı bizi koruyacaktır. Bir diğer aracımızı yolda bırakıp da arıza çıkartıp bize ciddi sorun çıkartma ihtimali olan düzeneğimizde motor üzerindeki dönen parçalar. Yani nedir dönen parçalar? İşte devir daim pompası. Yani motorun suyunu pompalayan devir daim. Gergi V kayışındaki gergi bilyaları. Alternatör yani şarj dinamosu. Klima kompresörü. Direksiyon pompası. Buna benzer aracın donanım özelliğine ve yapısına göre farklılık gösteren birçok dönen parça var arkadaşlar. Bu parçaları döndüren de kayışlar var. Mesela krank kasnağımız. Aracımız bir dizel yeni nesil bir araçsa krank kasnağımızın üzerinde onun vibrasyona karşı salınım yapmasını sağlayan lastik bölmeler vardır. Bunların yıpranmamış olması lazım.
Bu mutlaka kontrol edilmeli. Çünkü eğer ki krank kasnağı ile ilgili bir sorun yaşarsak araç komple dönen parçaların hepsi zarar göreceği için, aktif olamayacağı için, kullanımdan geride kalacağı için aracımızın sorun yaşamasına sebep olur. Kasnağımızdan hareketi alıp ileten bir diğer parçamız kayış. Mesela vantilatör kayışı, V kayışı deriz biz. İşte bazı araçlarda ayrıyetten bir de klima kayışı vardır. Sadece klima kompresörünü çeviren. Bu kayışlarımızın da sağlam olması gerekir. Şimdi bizim BMW grubunda triger sistemi zincirli arkadaşlar. Ama bu video genel bir video olduğu için triger kayışıyla motor aktarımını sağlayan araçlar için şunu söylüyorum. Mutlaka ama mutlaka triger sistemi seti günü geldiyse ya da günü gelmediği halde üzerinde bir kontrol edildiğinde bir deformasyon, çatlak görülüyorsa mutlaka değiştirilmesi gerekir. BMW grubuna gelecek olursak bizde zincir sistemi kullanılıyor. Zincir sisteminde yani çeşitli paletler, gergiler ve zincirler var. Bunların dışarıdan görülmesi, ne kadar sağlıklı olduğunu anlaşılması imkansız. Biz ne yapıyoruz? Belirli periyotlarda bunları düzenli olarak değiştiriyoruz. Diyelim ki triger zincir değişimimize az bir süre kalmış ama uzun yol yapacağız. Asla işi şansa bırakmıyoruz. Yola çıkmadan bu değişimi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bir diğer hususumuz da tabii ki servise malum uzun yol kontrolü için gittiniz. Ne yapıyoruz? Araca uygun test cihazımızı bağlıyoruz. Bütün elektrik elektronik sistemi taratıyoruz. Orada görmüş olduğumuz hatalara göre de mutlaka gerekli müdahaleleri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani diyelim ki aracımızda partikül filtresi var. Dizel bir araca sahibiz ya da benzinli bir aracımız var ve katalitik konvektörümüz var. Ya da EGR'miz var. Buna benzer hata kodları, kirlenme, sıkışma gibi hatalar gördüysek geçici dahi olsa bunlara müdahale etmemiz gerekir. Çünkü olası bir tamamen tıkanma durumunda sizin hem belirli bir süre öncelikle aracın performansını düşürür, daha da devam ederse gerekirse aracı durdurur. Çünkü motoru koruması gerekir. O yüzden arkadaşlar elektronik test cihazında görmüş olduğumuz hata kodlarını da ciddiye alıp yola çıkmadan yapılması gereken değişimleri, önlemleri mutlaka gerçekleştirmemiz gerekir. Yani demek istediğim arkadaşlar, kayışlı sistem ya da zincirli sistem fark etmez. Eğer ki triger sisteminizin değişim zamanı yaklaşmışsa uzun yola çıkmadan önce işi şansa bırakmamak için mutlaka değişimi gerçekleştirmeniz gerekir. Çünkü olası bir yolda sorun çıkartması durumunda masraf çok ciddi bir masraf olacağı için bunu küçük masrafla önlemle çözmemiz gerekir. Bir diğer hususumuz da aracımızın LPG'li olması durumuyla alakalı. Çünkü şimdi araçta LPG sistemi varsa bir defa bunu mutlaka, çok basit. Gidiyoruz, bir sızdırmazlık kontrolümüzü yaptırıyoruz.
Değişim zamanı geldiyse filtresini değiştiriyoruz. Gerekli ayarları mutlaka yapmalıyız. Çünkü bakın arkadaşlar, bunlar benzin, mazot, LPG gibi yakıtlar tehlikelidir. Hiç ummadığınız anda Allah korusun alev aldığı zaman birçok YouTube'da falan video görüyorsunuzdur. Söndürülmesi imkansız olan bir yangınla karşı karşıya kalabilirsiniz Allah korusun. O yüzden bu basit önlemleri mutlaka alın. Aracımızda bir LPG'de sızıntı, benzin sisteminde sızıntı, motor yağı, şanzıman yağı gibi sistemlerde bir sızıntı varsa bu mutlaka ama mutlaka giderilmesi gerekir. Yok abi işte burada az bir terleme var. Yok işte bundan bir şey olmaz. Sakın. Bakın sakın diyorum. Bu asla ve asla ertelenmemesi gereken çok önemli bir konu. Tabii ki aracımızın elektrik sistemi de kontrol edilmesi gerekiyor. Nereden başlayacağız? Elektrik sistemimizin ana hat damarı akümüz. Akümüz test edilecek. Gerekli test cihazıyla akünün testi yapılacak. Aküyü hareket halindeyken dolduran, aracımızın hareket halindeyken çalışırkenki elektrik ihtiyacını karşılayan alternatör, yani şarj dinamosu mutlaka kontrol edilmesi gerekir. Aracımızdaki aydınlatma sistemi, yani sinyaller, farlar, sis lambaları, uzun far, kısa far, stop lambası, geri vites lambası arkadaşlar çok önemli. Bunların hepsi kontrol edilecek. Yani kaçarı yok. Yanmayan varsa mutlaka çalışır hale getirilecek. Hatta bana sorarsanız mümkünse aracımızda hepsinden birer tane de yedek ampul bulundurmamızda fayda var. Madem yola gidiyoruz, malum yaz, her yer sivrisinek, böcek. Tabii ki cam silecek sistemimizin de çok sağlıklı çalışıyor olması lazım arkadaşlar. Yani bir defa temizleyici bir sıvı cam suyunun içerisinde normal bir su olmaması gerekiyor. Temizleyici özelliği olan bir sıvı olması lazım. Silecek cam su fışkırtma motorlarımızın, o sistemin ve onları çıkartan memelerin kesinlikle tam çalışıyor olması lazım. Bunun üzerine silecek lastiklerimizin de çok sağlam ve tam siliyor olması lazım. Çünkü arkadaşlar birçok şeyde göz yanılgısı, göz dalması ön camda oluşan maalesef pisliklerle de alakalı oluyor. Yani o geliyor böcekler şey yapıyor, belli bir yerden sonra göz oraya o kadar odaklanıyor ki sadece bunu önünü görebilmek olarak düşünmeyin. Bu araç sürüşünde hata yapmamıza sebep olan dalgınlıklara hatta ve hatta uyku getirmeye kadar etkili bir şey. O yüzden camlarımızın çok temiz olması lazım. Buraya kadar aracımız iyi diyelim. Şimdi daha da ilerletiyorum işi. Çünkü artık sorunsuz bir seyahat yapacağımıza göre aracımızdaki göstergeler, bilgi göstergeleri. Mesela Yağ seviyesi, yağ basıncı, motor ısısı, hararet göstergesi, hararet ikazı, yakıt depo kontrolü ikazı. Bunların hepsinin, buna benzer birçok şey var. Bunların hepsinin sağlıklı çalışıyor olması lazım ki bizi yolda bırakmaması lazım. Mesela eğer ki sistemimiz bizim yağ basıncımızın, yağ seviyemizin sağlıklı olarak bize bilgisini vermiyorsa farkında olmadan çok güzel seyahatimiz bir motor kitlemeyle maalesef sonuçlanabilir. Allah korusun. Depo göstergemiz sağlıklı çalışmıyorsa ummadığımız yerde aracımız yolda kalabilir. Aynı şekilde araç hararet sistemi, ısı göstergesi sağlıklı çalışmıyorsa bundan dolayı da motorumuza ciddi zararlar verebiliriz. O yüzden bunların hepsinin günümüz araçlarında, test cihazlarında kontrolleri var. Hepsinin kontrolden geçmesi birinci derecede sağlıklı çalışıyor olması lazım. Bir diğer konumuz da arkadaşlar, malum havalar sıcak, yola gidiyoruz. Tabii ki uzunca bir süre o küçücük araç içindeki kabinde vakit geçireceğimiz için içeriye alacağımız havanın temiz olması lazım. Yani temizlik için polen filtrelerimizi mutlaka yenilemeliyiz. Yani çok pahalı bir parça da değil. İçeriye alacağımız havanın temiz ve sağlıklı olması için polen filtrelerimiz yeni olmasını öneriyorum. Ayrıca klima sistemimiz eğer ki tam performans çalışmıyorsa, diyelim ki bir soğutuyor bir soğutmuyor gibi bir durum varsa yola çıkmadan mutlaka bunu halletmeliyiz. Çünkü o bir soğutuyor bir soğutmuyor olan klima sistemi yolda soğutmayacak arkadaşlar. Eğer ki seyahatimizi kışın yapıyorsak, tabii biz bu videoyu yazın çekiyoruz ama kışın bir seyahat yapıyorsak aynı şey kalorifer sistemi için geçerli. Yani kaloriferimizin kışın ısıtıyor, klimamızın da yazın soğutuyor olması lazım. Tabii de şu var arkadaşlar, yani bu genel, bana göre genel olmalı. Zaten araç muayenesinde de buna çok dikkat ediyorlar. Aracımızda kesin ve kesin her zaman olması gerekenler. Bir yangın söndürme tüpü çalışır ve dolu. Reflektör, çekme halatı ve takoz. Yedek sigorta. Daha az önce de söylediğim gibi yedek ampul. Bir miktar su. Aracımızın herhangi bir şekilde su eksiltmesinde yola devam etmemiz için bize işimize yarayacak bir miktar su. İşte bir miktar motor yağı. Eskiden mesela araçlar sıfır teslim edilirken bagajında yedek motor yağıyla teslim edilirdi arkadaşlar. Şimdi fabrikalar bunları maalesef her geçen gün kısıyorlar. Artık arabalarda stepne yok, yedek motor yağı yok, yedek lastik yok. Bunlar azalıyor ama bunların fabrikanın koymaması bizim koymamamız anlamına gelmesin. Mutlaka eğer ki yerimiz müsaitse bunlardan da yedek bulunduralım. Şimdi bir diğer husus da tabii ki araç kullanırken ki olası, Allah korusun, kötü durumlar için bir önlem olması gerekiyor. Yani az önce size videonun başında bahsetmiş olduğum pasif güvenlik. Yani pasif güvenlik nedir arkadaşlar? Normalde orada durur.
Allah korusun bir kaza veya benzeri bir durum olduğu zaman devreye girer. Pasiftir, bir anda o an çalışması gerekir. Yani emniyet kemerimiz. Mutlaka emniyet kemerimizin sağlıklı kilitliyor, sarıyor, çalışıyor olması lazım ve kat kat olmaması lazım. Kendimize ve oturuş pozisyonumuza göre yüksekliğini ayarlayıp doğru takmış olmamız lazım. Airbag sistemi kesinlikle kontrol edilmeli, sağlıklı çalışır, arızasız olması çok önemli arkadaşlar. Yani bu tip sistemler ömür boyu hiçbir zaman lazım olmayabilir. Bir defa lazım olur. İşte o gün çalışıyor olması lazım. O yüzden bunlara da çok dikkat edelim. Tabii dikiz aynalarımız, koltuklarımız, bir defa oturduğumuz koltuğun sağlam oynamaması lazım. Bizi sabit tutuyor olması lazım. Dikiz aynalarımızın göstermesi gerektiği gibi arkayı gösteriyor olması lazım. Üzerinde çatlak, kırık ayna varsa mutlaka değiştirilmesi lazım. Duruma göre eğer ki yük koyuyorsak, aracımızın arkasına yük koyduk, arkası birazcık aşağıya doğru indi diyelim ki, otomatikman bizim bütün ayarlarımız bozulur. Orada bu dikiz aynalarının ayarlarının sağ sol dış dikiz aynalarının özellikle mutlaka yola çıkmadan yapılması lazım. Çalışıyor olması lazım. Tabii yapılabilmesi için de çalışıyor olması lazım. Bunları da bence kontrol edelim. Şimdi kabaca anlattık. Diyelim ki bunların hepsi tam. Ne kaldı geriye? Aracımızın bütün kontrollerini yaptık. Lastiklerimizden tuttuk da en son artık anlattığımız aynalarımıza kadar tamam. Arkadaşlar yola çıkmadan önce mutlaka dinlenmiş olmamız, uykumuzu almış olmamız gerekiyor. Ben kendi hayatımda uyguladığım bir şeyden bahsedeyim. Mutlaka öncesinden planlayıp planlamış olduğum saatte yola çıkıyorum. Planlamış olduğum yerlerde gerekli molaları veriyorum mesafenin durumuna göre. Ve mümkünse planlamış olduğum saatte de ulaşmak istediğim yere ulaşmayı tercih ediyorum. Bunları önceden planlarsak, dinlenirsek, o arada bize lazım olma ihtimalini düşündüğümüz şeyleri de aracımızda bulundurursak daha sağlıklı bir seyahat gerçekleştirmiş oluruz. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Hız sınırlarına uyalım. Yani aracımız şu an güncel araçlar 200 km ve üzerine çok rahat çıkabilen araçlar. Ama hız sınırlarımız çok daha aşağıda. Hız sınırlarına uyalım. Yani aracım nasıl olsa gidiyor diye basmayalım. Dikkat edelim. Güvenli bir sürüş, yarım saat sonra ulaşmak istediğimiz yere ulaşmak her zaman için riske girmekten daha iyidir. Çünkü o an için size lazım olan bir şey sizde tamdır. Ama sonuçta biz trafiği tek başımıza kullanmıyoruz. Başka araçlar var. Onlara da çok güvenmeden güvenli bir sürüş gerçekleştirelim. Şimdiden herkese kazasız belasız bir yolculuk diliyorum. Herkese, gidecek olan herkese iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Sizlerden rica, bu videonun altına bundan sonrası için merak ettiğiniz, sormak istediğiniz soruları, bilgi almak istediğiniz konuları yazarsanız biz de bu videolarımıza devam edeceğiz.